Arkadaşlar, Güney Kore'de inanılmaz bir olay yaşandı. Seul'deki Çin Büyükelçiliği saldırıya uğradı ve Güney Kore polisi kenarda durup izledi. Peki ya ülkenin yeni başkanı Lee Jae-myung? O da sessiz kaldı. Neden? Geçtiğimiz günlerde Çin Büyükelçiliği önünde yüzlerce aşırılıkçı toplandı. Ellerinde Çin karşıtı pankartlar vardı. Şişeler, boya kutuları fırlattılar. Hatta büyükelçilik duvarına tırmanmaya çalıştılar. Merdiven bile getirdiler. Bu sadece birkaç dakikalık bir protesto değildi. Şiddet tam 2 saat sürdü. Çitler devrildi. Duvarlara grafiti yapıldı. Camlar kırıldı. Ortada tam anlamıyla bir vandalizm vardı. Polisin tepkisi, peki polis ne yaptı? Kordon kurdu. Ama o kadar. Ne kalabalığı dağıttılar, ne tutuklama yaptılar. Büyükelçilik personeli defalarca takviye istedi. Ama isyan bitene kadar neredeyse hiç harekete geçilmedi. Diplomatik boyut oysa Viyana Diplomatik İlişkiler Sözleşmesi çok net. Ev sahibi ülke, yabancı büyükelçiliklerin güvenliğini sağlamak zorunda. Bu, diplomatik ilişkilerin en temel kurallarından biri. Ama burada sanki bu kural yok sayıldı. Geçmiş olay örneği üstelik bu ilk değil. Şubat ayında kamuflajlı bir Amerika Birleşik Devletleri askeri üniforması giymiş bir adam, oyuncak silahla elçiliğe girmişti. "Çin casuslarını yakalayın," diye bağırmıştı. Daha önce Çinli turistleri taciz ettiği halde tutuklanmamıştı. Bütün bunlar Güney Kore'deki Çin toplumunda büyük bir öfke yarattı. Pek çok kişi, polisin aşırılık yanlılarını durdurmak yerine göz yumduğunu düşünüyor. Peki sizce Lee Jae-myung'un sessizliği diplomatik bir hesap mı? Yoksa içerideki aşırılığa verilen bir taviz mi? Yorumlarda tartışalım.